If I was the moon, would you still look for the stars?
Only if you'll promise me to shine forever.
But what if I can't shine forever?
Does it matter? Our lives are temporary. So are those stars. They will burn out, and yet people like you still look for them in the night sky.
Uyuyamıyorum ben. Böyle on dakika en fazla. Böyle gözlerimin arkası ağrıyor. Bu gece de kapatayım dedim. Gözlerimi, belki uyurum diye. Böyle görüntüler hep.
Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle, toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece.
Bir şeyler oynamaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eksiklerimiz var. Doğru. Ama biraz saygı. Biraz saygı. Oyuna biraz saygı. Bu işin içerisinde beni tutan tek şey oyun. Net söylüyorum.
Anlaşamıyorum. Ne kendimle ne bir başkasıyla. Ya ben çok düşünüyorum ya da onlar az düşünüyor. Ya ben çok hassasım ya da bu bir manipülasyon. Ya sorun bendeydi ya da bana böyle düşündürttüler. Ve çok uzun süre bir şey düşünürsen düşündüğüne dönüşürsün.
Freedom. You're my older brother, and I love Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Arjantinli Yıldız. Bu parlak çocuk iki yaptı skoru. iki bir oldu. Lionel Messi. Rekor mekor bırakmıyor.